Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Adana'da Kadayıfçı Olcay olarak tanınan Tatlıcı Olcay Tekin, silahlı saldırıda ağır yaralanarak kaldırıldığı hastanede ne yazık ki hayatını kaybetti. Adana'da Kadayıfçı Olcay olarak tanınan Tatlıcı Olcay Tekin silahlı saldırıda hayatını kaybetti. Polis kaçan cinayet şüphelisini belirleyip yakalamak için çalışma başlattı. Olay öğle saatlerinde Seyhan ilçesine bağlı Hurmalı Mahallesi'nde kadayıf imalathanesinin yanındaki oto tamircisinde meydana geldi. Tamirhanede arkadaşlarıyla sohbet eden Kadayıfçı Olcay olarak tanınan Tatlıcı Olcay Tekin'in yanına gelen kimliği belirsiz kişi tabancasını çekerek ateş etti. Olcay diye bağırarak ateş eden saldırgan kaçarken kanlar içerisinde yere yığılan Tekin de arkadaşları tarafından otomobille hastaneye götürüldü. Ağır yaralı Olcay Tekin doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı.
Bir mağazanın tavanı çöktü.
Polis ekipleri olay yerinden kaçan cinayet şüphelisini belirleyip yakalamak için çalışma başlattı.
İçeride çok sayıda insan vardı. Ambulanslar, itfaiyeler, AFAD grubu, kurtarma ekipleri, polisler, şu an herkes burada.
Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Olcay Tekin'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.